Herkese yeniden merhaba. Bugün sadece bu son videomuz olsun diliyorum. Niye bay bay demiştim az önce ben? <laughs> Yani diyeceğim şu. Bu arada BOĞAZİÇİ Koleji seçin. Orada okulun. Ve özel etkinlikler var. Dur. Aa, şimdi geldi aklıma fikir. <laughs> Neyse. Evet. Evet, geldi aklıma şimdi. Ben niye sonlandım? Neyse. Şimdi BOĞAZİÇİ Koleji var. Kütahya'daki olanlar seçsin. Şöyle bir durum var. Dersler uygun. Koçluk diye bir ders var. Hani nasıl bir ders türleri? İşte koçluk nasıl desem ya şöyle diğer okullarda var mı yok mu diye bilmiyorum. Yani koçluk denen şu, yani bir tane özel bir hocanız olacak. O size hangi derslerden falan işte o soruların sayısına göre çalışmanıza uygun bir şekilde yapıyor. Ve etkinliklerimiz var. Resim, beden, kodlama, yüzme, paten, seramik, akıl oyunları, daha <laughs> niceleri. Tabii. Ortaokul müdürümüz Doruk Hoca. Rehberlik hocamız Burcu Hocam. Onlara da şu an iyi akşamlar diliyorum. Ve şöyle bir durum da var. Şimdi nasıl desem, yani bu okulu seçin lütfen. BOĞAZİÇİ Koleji'ni lütfen seçin. Bu arada <laughs> yani seçin derken ya okulunda ayrılan insanlara, okulunu değiştirecek insanlara yani kastım yani. Anladınız işte. <laughs> Anladınız. Şöyle siler gibi olduk ama dur sileyim şuraya bir. Oldu. İşte yani klasik dediğim BOĞAZİÇİ Koleji'ni lütfen seçin arkadaşlar. Orası güzel eğitim gösteriyor. Koçluk falan var. İşte hangi derslerden dokunsal mı, görsel mi, işte işitsel mi, o çeşitlerden var. Yani öğrencinin hangi yeteneklerini yani sosyalleşmesi için çeşitli faaliyetler var bu okulda. Etkinlikler, yemek. Böyle normal yani diğer okullarda yemekhane var mı bilmiyorum fakat yani bu okulda yemekhane diye bir şey var. Kendiniz yemek getirmiyorsunuz. Okul yemekleri sevmeyenler yemeğini getiriyor kendisi. İşte öyle oluyor. Bu arada perdemi perde. İşte öyle. Yani kısaca şöyle bir şey daha durum var. Ben sizi gerçekten çok özlemişim.
Ve şöyle bir durum da var. Neyse, o konulara falan girmeyeyim. Yani girmeyeyim. Evet, girmeyeyim. Evet, girmeyeyim. Değil mi? Girmeyeyim. Aynen. Neyse, pozitif düşünelim. Evet, şöyle negatifleri silelim mi? Heh. Oldu. Sildik. Tamam. Bitti. Kış, kış, kış. Dah. Neyse. <laughs> Yani bir yandan. Ve bu arada yarına falan hangi videoları yapacağımı ayarlamaları bu videodan sonra düşüneceğim. Aklıma video çeşidi gelemiyor. Telefon aldığımız için böyle oldu. O yüzden de Aziz Allah, la ilahe illallah, ezan okundu. Aziz Allah, Aziz Allah, Aziz Allah, Aziz Allah. O yüzden de yorum ayarlarını düzeltmeye çalışacağım. Yorum ayarlarını düzelteceğim. Nasıl bir çeşit videolar yapayım onu siz seçin. Ve herkese görüşürüz ve bay bay.